Manisa'nın Yunus Emre ilçesindeki Millet Çarşısı'nda gerçekleştirilen programla Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Teşkilatı'na yeni üye olan 150 kişiye rozetleri takıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından hazırlanan Adım Adım 2023 İl İl Anadolu programı kapsamında Manisa'ya gelen MHP'li heyetin de katıldığı tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programın açılış konuşmasını Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanı Murat Öner yaptı.
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Edirne'den başlatılan Adım Adım 2023 İl İl Anadolu temalı parti programımızın Manisa durağında değerli heyetimizle partimize katılan vatandaşlarımıza, hemşerilerimize rozetlerini takacağız. Karşımızda küresel güçlerin taşeronluğunu yapan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerlerine savaş açan, terör örgütleriyle işbirliği yapan, Türkiye'nin milli çıkarlarına muhalefet eden, kaos ve döviz operasyonlarıyla Türk milletinin ekmeğine göz diken bir zillet ittifakı var. Milliyetçi Hareket Partisi, millet vicdanında bir çığ gibi büyüyen milli şuurun önünde hiçbir engelin durmasına asla, asla izin vermeyecektir. Milli mücadelede yedi düvelle ve yerli işbirlikçileriyle nasıl mücadele ettiysek, bugün de aynı azim ve kararlılıkla mücadelemize devam edeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin 52 yıldır çizgisinden hiçbir zaman taviz vermediğini ve her zaman önceliğin Türkiye olduğunu kaydeden Milliyetçi Hareket Partisi Adana Milletvekili Ayşe Sibel Ersoy ise yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız, bilge liderimiz, Türkmen Bey'imiz Devlet Bahçeli'nin liderliğinde ilkeli, sorumlu, sorun çözen, çözüm üreten, sorumluluk ve inisiyatif alan bir partidir. Milliyetçi Hareket Partisi bütün meselelere dünya ve Türk tarihi çerçevesinde, milli tarih şuuru içerisinde dün, bugün, yarın perspektifiyle bakan, görüşleri, teşhisleri isabetli ve öngörüleri çıkan bir partidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyoruz. Gün bütünleşme günüdür. Kucaklaşmanın adresi Milliyetçi Hareket'tir. Uzlaşma ve huzurun adresi Milliyetçi Hareket'tir. Bizim yüreğimizde herkese yer vardır. Bizim gönlümüzde herkese yetecek sevgi vardır. Bu topraklara vatanım diyen, bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkese kapımız açıktır.
Ersoy'un konuşmasının ardından protokol üyeleri tarafından isimleri okunarak sahneye çağrılan 150 kişiye MHP Parti rozetleri takıldı.
Millet Çarşısı Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen rozet takma törenine MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, MHP Adana Milletvekili Ayşe Sibel Ersoy, MHP MYK üyeleri Deniz Depboylu, Mustafa Aksoy, Burak Pehlivan, Ali Uçak, Mehmet Ödevli, Oğuz Akar Fırat, MHP İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Manisa İl Başkanı Nazmi Akçay, Yunus Emre İlçe Başkanı Buğra Çelikkanat, Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, MHP'li belediye başkanları, partililer ve partiye yeni üye olanlar katıldı.
Muhtarımızmış efendim. Alkışlarınızla Şehzadeler'deki davamıza gönül verenleri de.